Kaza sabah saatlerinde Kastamonu Taşköprü Karayolu Alatarla Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Orhan Çelik idaresindeki otuz dört E S I yetmiş üç plakalı Türkay Turizm firmasına ait Mercedes marka yolcu otobüsü, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde yoldan çıkarak tarlaya uçtu.
Yasin miydi?
Devrilerek durabilen otobüste bulunan otuz üç yolcu yaralanırken altı yolcu da hayatını kaybetti. Yaralılar arasında bulunan otobüsün şoförü Orhan Çelik, Taşköprü Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin tamamlanmasının ardından gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Orhan Çelik tutuklandı.
İ H A.
Taşköprü ileri geçip Şepre'de
Selamünaleyküm. Amcamla yengem vardı ama Şerafettin Öz, Zehra Öz.
İsimleri neydi? Tamam.
Steroidal olmayan iltihap ilacı.